Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bir saatlik zaman dilimindeyiz. Bugünün ilk gündem başlığı hububat alım fiyatları olacak. Arpayı ve buğdayı konuşacağız. Çok değerli bir isim, sevgili meslektaşım, değerli dostum, on haber nokta net tarım yazarı Gazi Kutlu karşımızda bizleri bekliyor. Hemen kendisine dönelim. Gazi günaydın, iyi haftalar olsun, hoş geldin yayınımıza.
Taner Bey merhaba, iyi yayınlar olsun, e, iyi haftalar olsun ama çiftçimiz açıs- açısından özellikle buğday arpa çiftçisi açısından sorunlu bir hafta olarak devam ediyor maalesef.
Doğru, haklısın. Şimdi bir anda havalar çok sıcak, ee, dışarıda durmak çok zor ama hasat devam ediyor. Çiftçinin böyle bir lüksü yok. E, sıcağı bir kenara bıraktı çiftçi. Açıklanan fiyatlarla tansiyon adeta tavan yaptı. Ne dersin, ne olacak bu buğday arpa fiyatı niye bu kadar düşük açıklandı sence?
Şimdi şöyle Taner Bey, e, geçen yıl biz e, seçim atmosferine girdiğimiz dönemde e, Türkiye'deki buğday alım fiyatları altı Haziran tarihinde açıklanmıştı seçimden sonra. Açıklanan fiyatlar gerçekten iyi bir fiyattı. E, o dönemde T M O e, stoklarını on üç nokta bir milyon ton hububat alımı gerçekleştirmişti. Yani Türkiye'deki e, üretilen e, buğday arpanın neredeyse yarıya yakınını almıştı T M O. Tabii böyle olunca aynı zamanda dahili işlem ka-, kapsamında da biz on bir nokta yedi milyon ton buğday ithal ettik ve Cumhuriyet döneminin ithalat rekorunu kırdık.
Evet.
Hem ithalatta bir artış var, hem T M O'nun stoklarında bir yükseliş var.
Doğru.
E, tabii bu bir maliyet olmaya başladı. T M O bu sene alım yapacak ama stoklarını boşaltamadığından dolayı, e, orada bir sıkışma yaşıyor. Tabii ki alım yapacağım yönünde açıklamalar oluyor ama gerçekte böyle bir hayat yok. Şu andaki T M O stokları dolu olduğu için ve maliyetleri de çok yükseldiği için bir de yaşadığımız bir ekonomik kriz var. E, bu ekonomik kriz sonrasında çiftçiye ödenecek bir para yok. E, çiftçiye ödenecek para olmayınca bunun en, e, kolay yolu ürün fiyatını düşük açıklayıp serbest piyasaya bırakmak oldu. Tabii burada bir tedbir kapsamında şöyle bir şey yaptılar. E, iki bin on sekizden beri, e, içerideki buğdayın yurt dışına satışı yasaktı. Bu sene yirmi bir Haziran'dan itibaren bu satış, e, Ekim ayına kadar yasaklandı. Ben aslında şurada şunu söylemek istiyorum. Bunu niye böyle yaptılar? Dünyada biz biliyorsunuz un, makarna, irmik satışını yapıyoruz aldığımız buğdayı işleyerek.
Evet.
Bir kısım buğday da yurt içinde kalıyor. Üretim bize yetmiyordu. Bunu daha önceki yayınlarımızda söylemiştik.
Doğru.
Ee, şimdi buradaki işte yani un sanayisini, makarna sanayisini aslında isteğine bakanlık bir cevap vermiş oldu. Daha önceki yayınlarımızda da bunu söylemiştik. O, hatırlarsanız, e, Ben şunu söylemiştim. Serbest piyasa fiyatlarıyla aynı olacağını söylemiştim. Hatta köşemde de yirmi bir Mart'ta yazdım. dokuz bin lira fiyat olacak ton başına dokuz bin iki yüz elli lira oldu. Çok bir yüksek fiyat farkı olmadı.
Evet.
Piyasa biraz yükseldiği için dokuz bin iki yüz elli lira civarında bir fiyat açıklandı buğdayda. Yani ne, ne yaptılar? Yani sen ithal etme, buradaki fiyatı al, e, e, düşürelim biz. E, çiftçi zarar etmiş etmemiş önemli değil. Sen buradaki fiyatla al, ben de T M O olarak e, depolarıma buğday çekmek zorunda kalmayayım diye oldu. Bir de şöyle bir şey var Taner Bey. Fiyatta e, düşük tutup e, primi yükselttiler bu sene. Aynı çaydaki uygulamayı yaptılar.
Evet.
E, işte bu serbest piyasayla bir dengeleme getirdi. Yani çiftçi ister T M O'ya getirsin, ister serbest piyasaya götürsün. E, alacağı fiyat aynı olduğu için prim zaten devlet verdiği için çiftçi açısından bir farklılık olmadığından dolayı böyle bir durum getirdi. Taner Bey, dikkat edilmesi gereken bir nokta daha var aslında.
Nedir o?
Hepimizin gözünden kaçırdı.
Nedir?
Sizinle paylaşmak isterim.
Lütfen.
Şimdi T M O alım yaparken geçen yıl otuz günde ödeme yapıyordu. Bu sene kırk beş güne çıkardı ödemeyi.
Evet.
Yani almamanın bir belirtisi birincisi bu. İkincisi e, ton başına yirmi beş lira destek e, veriyordu otuz tona kadar e, ve analiz
Nakliye ile ilgili değil mi Gazi bu yirmi beş lira dediğin nakliye ile yirmi beş kuruş.
Evet. Evet, yani T M O'ya ürün götürdüğünüzde siz T M O'dan e, otuz tona kadar yirmi beş lira bir destek alıyordunuz. E, yirmi beş lira da analiz desteği alıyordunuz. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Enflasyonun yüzde yetmiş beş olduğu, tarımsal gelirin yüzde elli arttığı ve yüzde yüz on üç TÜİK verisiyle mazot fiyatlarının arttığı bir ortamda yani analiz dest-, e, nakliye desteğinin yirmi beş lira kalması abesle iştigal. Yani böyle bir şey olamaz. Yani diğer, madem fiyatı düşük tuttun, diğer kalemlerde bir destek vermesi gerekir. Ama onda da vermiyor. Bakın ödemeyi uzatıyor, ana, e, ton başına nakliye desteğini yükseltmiyor, analiz desteğini yükseltmiyor. Diyor ki T M O çiftçiye sen bu sene serbest piyasaya ver. Bana gelme kardeşim diyor. Açıkçası bu. Şimdi böyle olunca çiftçimiz de haklı olarak tepki gösteriyor. Niye? Çünkü buğday ana vatanı Türkiye. Hani bir de atalarımızın söylediği bir söz. Buğdayla koyun gerisi oyun.
Doğru.
Bu e, anlamda çok önemli. Yani ana vatanı sen de yıllardır üretiyorsun ve üretiminde çiftçi cevap da veriyor. Bakın bir veri daha paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi iki yılında bizim yani buğday ekim alanlarımız altmış altı milyon dekardı. Şimdi altmış sekiz milyon dekara çıktı. E, arpada otuz ikiden otuz üç milyon dekar. Yani birinde iki milyon dekar, birinde bir milyon dekar. Demek ki fiyat iyi olunca çiftçi buğday ve arpa üretiyor. Ve bunun karşılığı olarak da Sayın Bakan'la buradan özellikle söylüyorum. Siz çiftçiyi desteklediğiniz zaman bakın iki bin on üç yılında yirmi iki nokta elli bin ton üretimimiz vardı. E, iki bin on üç yılında, şimdi iki bin yirmi üç yılında yirmi iki milyon ton ürettik. Yani yüz yıllık Cumhuriyet tarihimizin ikinci en yüksek buğday üretimini yaptık. Ama asıl sorun şu. Bizim, ben şuradan şunu sormak istiyorum. Madem iki bin on sekizden beri yurt içindeki buğdayı kullanmayalım, dışarıdan alalım, satalım dediniz ve çiftçiye bir liralık bir faydası olmayan bu işlemi ülkeye döviz kazandıran, ticarette e, e, esnaf para kazansın, sanayici para kazansın mantığıyla hareket eden bu işte tamam eyvallah, ona da bir şey dediğimiz yok. Bu sene bunu yaptınız. Demek ki Bu yapılabiliyormuş. Hep şu söyleniyordu.
Evet.
İşte Rusya'nın proteini, e, Ukrayna'nın proteini buğday iyi, bizimkilerin proteini değeri düşük. E şimdi aynı buğdayla yapacaksın. Ne değişti?
Doğru.
Değil mi yani?
Evet.
O zaman demek ki çiftçimizin ürettiği ürün o kadar da kötü değilmiş.
Doğru.
Sadece fiyat esaslı sanayiciye çalışan bir sistem kurmuşuz. Yurt içinde üretimi kendi ihtiyaçlarımızı karşılamak için üretim yapıyormuşuz. E, ticarette konu olsun istememişiz. Demek ki burada artık bir anlayış değişikliği gerekiyor. Yani üreticinin desteklenmesi gerekiyor. Biz bunu yapmamız gerekiyor. Siz üreticiyi desteklediğinizde üretici buna anında cevap veriyor. Yani iki milyon dekar orada, bir milyon dekar arpada bir üretim olmuş. Çiftçi de bu, buna tepki göstermekte haklı. Çünkü neden? Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı açıkladı, on lira seksen yedi kuruş maliyeti vardı.
Evet.
Şimdi bu maliyeti eğer üstünde bir e, kar vermezseniz o çiftçi gelecek ki ekmeyecek. Şimdi biz diyoruz ki iki bin yirmi üç yılında altmış sekiz milyon dekar. Ben size söyleyeyim altmış üçe falan düşer. En az beş milyon dekar bir azalış olacak. Çiftçi bakacak çünkü para kazanmıyor. Yani bir para kazanmadığı bir ürünü niye eksin?
Doğru.
Bu sene zarar edeceği belli.
Doğru.
Şimdi burada tabii sivil toplum kuruluşlarının e, sadece tepki vermesi, sözlü tepki yetmesi e, yeterli değil. Bakın biz sizinle kaç aydır yayın yapıyoruz. Her zaman söylüyoruz. Burada e, diyorum ki serbest piyasa fiyatlarını açıklayacak T M O, serbest piyasa fiyatlarını açıklayacak T M O, T M O'nun stokları güçlü, dolu, alacak yeri yok. Türkiye ekonomisi şu anda bir sıkıntı yaşıyor ve bundan dolayı da çiftçi bir destekleme yapması e, çok zor. Biz bunu aylardır söylüyoruz.
Doğru.
Bizi izleyenler bunun farkındadır yani. Bu demek ki biz bu geliyor yani fırtına geliyor. Buraya doğru gelen bu fırtınaya karşı önceden tedbir almak lazım. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'na TZOB Başkanı mektup yazmış. Ee, o mektubun sonucunda değişeceğini. Yani imkanı yok. Yani mektupla olacak işler değil bunlar. Yani çıkacaksınız siz seksen bir ilde Ziraat Odası başkanları geleceksiniz Ankara'ya.
Yani.
Çıkacaksınız bakanlığın önüne. O, o, diyeceksiniz ki kardeşim biz bak çiftçimizin haklarını savunan bir kuruluşuz. Biz bu ülkenin tarımı için, gıda güvenliği için, milli üretim için üretim yapıyoruz ve çiftçimize sahip çıkılması gerekiyor. Bu ülkede en çok sahip çıkılması kesim çiftçi kesimi olması gerekiyor deyip burada tepkinizi koymanız lazım. Yoksa ben de söylüyorum. Yani söylemiyor muyum? Söylüyorum. Bakın ben size fiyatların ne olacağını da söylüyorum.
Evet.
Buraya geleceğini söylüyorum. Çiftçi çok haklı tepki göstermekte. E, çünkü fiyatlar yani yüzde on bir, on iki, işte arpada yüzde üç nokta altı artış var. Yani e, şimdi TZOB kendisi açıklıyor. Yani diyor ki gübre fiyatlarında yüzde otuz ile altmış arasında artış var. İlaçta yüzde yetmiş artış var. Yani böyle artışlar çiftçinin sonuçta girdi maliyeti, girdi maliyeti artan bir ürünün fiyatının da artması doğal olarak en büyük beklentisi. Ama maalesef e, bu sene buğday arpa çiftçisi en zor yılını yaşıyor.
Evet, dediğin gibi. Şimdi Gazi, benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Seninle daha önceki yayınlarda da hep konuşurduk. İşte tarla tezgah fiyat farkına hep dikkat çekerdik.
Örnek veriyorum, domatesi çiftçi diyor ki ben işte e, tarladan on liraya satıyorum.
Evet.
Çok değil, hemen e, iki sokak ötedeki markette otuz lira kırk liraya almak zorunda kalıyorum. Domates benim domatesim, on liraya sattığım domatesi otuza kırk liraya almak zorunda kalıyordum. Bu işin tarımsal üretim kısmı, sebze kısmı düzeltiyorum. Şimdi e, buğdayı ele alalım. Bir ekmek şu an fırında ne kadar? En az on liraya satılıyor. E çiftçi buğdayı ne kadara satacak? dokuz bin iki yüz elli liraya. Yani çiftçi kendi ürettiği buğdayın ekmeğini yiyemeyecek. Öyle mi?
Öyle e, şöyle bir de kötü bir durum var ya. Bir ekmek iki yüz gram değil mi? Yani siz bir kilo buğday veriyorsunuz.
Evet, iki yüz gram bir de. Doğru, doğru.
Beş, beşte birine, yani sadece almaya geçtim. Beşte birine, yani aslında beş katı bir, yani bir kilo ekmek için beş kilo buğday vermesi gerekiyor. Böyle bir tezat bir durum var. Yani e, ürettiğini kendisine geri alamayan bir üretim modeli olamaz. Yani böyle bir e, sistemin çiftçi, hiçbir çiftçi dayanamaz, ayakta kalamaz. Yani bunun değişmesi gerekiyor. Şimdi sadece bu ekmek için söylüyoruz. Ekmek temel gıda. Yani bunu unlu mamulleri çevirdiğinizde e, simitti, poğaçaydı, börekti, çörekti, bunları almaya kalktığında hiç alamayacak. Belki oradaki beş katı değil de yirmi katına çıkacak.
Tabii ki.
Bir de işin bu tarafı da var. Yani tablo hakikaten çok vahim bir tablo. Hani çiftçiler şunu bekliyordu Taner Bey. Biz bu konuştuğumuzda daha önce e, açıklanan yani destek dahil fiyatın, yani makarnalıkta işte e, on bir e, yedi yüz elli ve ekmekte on bir, arpada işte yedi bin iki yüz elli olan fiyatın e, bu sekiz lira primle beraber bunların normal bir fiyat olmasını e,
Primle birlikte, evet. on dört on beş yönündeydi. Gazi, sen de biliyorsun, en az beklenti on dört on beş yönündeydi destekle birlikte.
evet, yani zaten toplumda bir on beş lira gibi bir kavram oluşmuştu ama ben de şunu söylüyordum kendi açıklamalarımda: on bir artı işte makarnada on bir artı iki lira ya da bir buçuk lira bir primle bu on iki buçuk on üç lira, işte ekmeklik buğday on iki lira civarında, on iki buçuk lira civarında ya da on üçe kadar yükselen, işte arpanın on bir lira civarında olduğu bir fiyat. Ama böyle olmayınca tabii E, çiftçi büyük bir hayal kırıklığına uğradı ve şu anda yani ülkenin her tarafında buğday ekili, hasatlar bir yandan devam ediyor ve e, çiftçi ne yapacağını bilemiyor. Yani şu anda e, biçer parasını e, kurtarmaya çalışıyor, öyle söyleyelim. E, ama e, gelecek yıl hakikaten bizim için durumlar hiç, hiç iç açıcı değil yani. Buradan bunu paylaşmak isterim şimdiden.
Doğru, birçok çiftçi tepkili dediğin gibi, hatta farklı illerden de ses yükselmeye başladı. Ee, bu arada sen sivil toplum kuruluşlarına dikkat çekmişken hemen onu da belirtelim. Yani normalde dediğin gibi bu işi sivil toplum kuruluşu ya da çiftçi temsilcisi kuruluşların yapması gerekirken sanıyorum C H P'nin on dört e, Haziran'da Tekirdağ'da bir buğday mitingi olacak, değil mi?
Evet, e, doğru. Yani çünkü sonuçta sivil toplum kuruluşlarından bir partiler de bunlardan bir tanesi.
Evet.
Onların da tepki göstermesi ve seçmenlerinin yanına çekebilmesi, gerçekleri anlatabilmesi açısından bu bir önemli bir miting. Oraya katılım ne kadar güçlü olursa gerçekten çiftçinin de bu olaya gösterdiği tepki o kadar büyük olur. Ama bunun dışında e, çiftçinin ana örgütlerinin bunu yapması gerekiyor. Yani dernekler, vakıflar, e, federasyonlar, e, odalar, yani e, ziraat mühendisleri olsun açıklamalarıyla diğer e, TZOB olsun. Bunlar yapmadığı sürece hatta lokal anlamda oda başkanlarında gidip e, kendi ilçe başkanlarının, il başkanlıkları, e, il müdürlüklerinin önünde pardon, oralarda bunlara tepki açıklamaları yapmaları gerekiyor. Yoksa bu fiyatın hiç güncellenmeyeceğini düşünüyorum. E, bu şekilde devam ederse dediğim gibi seneye biz hani iki bin yirmi üç yılında on bir nokta yedi milyon ton buğday e, üç buçuk milyar dolar ödedik. Gel iki bin yirmi beş yılında biz en az on beş milyon ton buğday ithal ederiz. E, ondan sonra da bir sonraki sene daha da azaltırız. Zaten son otuz beş yıldır buğday üretimimiz yirmi milyon ton civarında. Ekim alanları e, doksan sekiz milyondan altmış sekiz milyon dek-, dekara düşmüş son otuz beş yılda. Yani böyle olduğu sürece biz çiftçimizi tarlada tutamazsak zaten yaşlanan bir çiftçi sürekli Ç K S D sisteminde güncellemelere rağmen artış olmayan bir kayıt sisteminde biz o zaman ülkenin gıda güvenliğini yabancılara mı emanet edeceğiz? Böyle olmamalı yani.
Evet. Doğru söylüyorsun. E, bu ülkenin gıda güvenliği ne olacak dediğin gibi. Gazi, bu desteklerle ilgili açıklama kısmında bir ifade var. Benim çok dikkatimi çekti. Eminim sen de e, böyle gazeteci refleksiyle o kelimelere takılmışsındır. E, diyor ki o destek kısmında işte buğdayda ton başına bin yedi yüz elli liraya kadar, arpada da diyor yine aynı şekilde yedi yüz elli liraya kadar. Şimdi o kadarlar benim dikkatimi çekti.
Evet.
Cuma günü sevgili Ali Ekber Yıldırım'a da sordum ama sana da sormak istiyorum. Yani nedir o acaba? O da şu mu? Şöyle mi anlamak lazım? Herkese bin yedi yüz elli lira ya da herkese yedi yüz elli lira destek yok kardeşim. Onun da belli kriterleri var. O kadardan onları mı çıkarmak lazım yoksa başka bir anlam mı ifade ediyor sence?
Yani şöyle yedi yüz elli liraya kadar bence olmasın. Öyle bir başka bir anlam çıkmasın. Yani protein değerine göre bir prim sistemi eğer oluşacaksa oluşmasın. E, çünkü çiftçi zaten fiyattan mağdur olduğu bir yerde bir de primden mağdur edersek e, çiftçi açısından hakikaten iyi bir e, durum olmaz. E, çok kötü sonuçları doğurur. Yani şu anda fiyatlara zaten büyük bir tepki varken bir de primde böyle bir açıklama olursa e, çok kötü olur.
Evet.
Bence eğer kafalarda böyle bir karışıklık olacağına to- Toprak Mahsulleri Ofisi ya da Tarım Orman Bakanlığı çıksın desin ki hayır böyle bir şeyimiz yok. Ama açıklamadığı sürece insanların kafasında bu sorular olmaya devam edecek ve tepkiler daha da yükselecek. Bence bir an önce biz buradan çağrı yapalım Tarım Orman Bakanlığı'na ve T M O'ya. Lütfen bu primlerin netliğiyle ilgili, herkese aynı primin verileceğiyle ilgili net bir açıklama yapılması e, doğru olur diye düşünüyorum.
Evet, dediğin gibi net bir açıklama gerekiyor çünkü şöyle bir durum da var. Zaten geç ödenen bir destekten bahsediyoruz. Yani daha geçen yılın iki bin yirmi üç yılının destekleri yeni ödenmeye başlandı. Hatta bazı çiftçiler cuma günü aldı, bazıları da on dört Haziran itibarıyla alabilecek. E, geçen yıldan bugüne bir lira artık çok da bir şey ifade etmiyor. E şimdi e, bin yedi yüz elli lira ya da yedi yüz elli lira oldu işte ton başına. E, bir yıl sonra ödediğiniz zaman o da çok bir şey anlam ifade etmeyecek. Burada zamanlama da çok önemli değil mi?
Tabii yani destekler yani çiftçinin ayakta tutacak kalemler, biz üretimde kalsın diye veriyoruz. Yani aslında biz e, çiftçiyi ürettiğin için mükafatlandırıyoruz.
Evet.
Bu fiyat olmamalı, mükafat olmalı. Yani çiftçinin kazancına ek bir mükafat olması lazım. Ama biz de artık fiyatla bir olmaya başladı. E, doğru bir uygulama değil, erken ödenmesi gerekir. Yani çiftçi diyoruz işte bakın fiyatı düşük açıkladın. Tamam sen yurt dışındaki buğdayı kullanacaksın ama fiyatları serbest piyasada eşlediğin için yükselmeyecek ve gelecek yılda biz buğday üretimimiz düşecek, arpa üretimimiz düşecek ve biz ithalata yeniden asılacağız. Biz bunun olmasını istemiyorsak madem bu kadar sıkıntılı var ya bir zahmet destekleri de erken ödeyin. Bunun başka bir yolu yok.
Doğru.
Şimdi eğer siz destekleri ödemezseniz e, çiftçi de çok büyük mağdur olacak. Taner Bey, izniniz olursa ben bir konuda açıklık, e, bir başka bilgi paylaşmak istiyorum.
Buyurun, tabii ki. Lütfen.
Şöyle, şimdi Tarım Orman Bakanı Sayın İbrahim Yumaklı çiftçiyle bizi birbirimize karşı getirmeyin dedi. Ben de o zaman diyorum ki Sayın Bakan'a, siz fiyatın iyi olduğunu düşünüyorsunuz, çiftçinin kar ettiğini düşünüyorsunuz, gelecek yılda üretim yapacağını düşünüyorsunuz ve onu korumak adına da e, ithalatı yasakladınız. Yurt içinde bu e, buğdayın e, ihracata kullanılmasına izin verdiniz. Madem öyle, şimdi daha önceki bakanlar Türkiye'de e, alım fiyatları açıkladığında bir kar marjı açıklardı. Derlerdi işte biz atıyorum şimdi rakamı yuvarlakma açısından söylüyorum. Biz on liraya alıyorsak bunun yüzde kırkı e, kar marjı derlerdi.
Evet.
Ben de diyorum ki siz bu alım fiyatındaki kar marjınız nedir Sayın Bakan? Siz bunu bir açıklayın çiftçi. Çiftçi yüzde kaç kar ediyor? Yani siz dokuz yüz iki yüz elli liranın e, ekmeklik buğdayda çiftçi yüzde kaçı, makarnalık buğdayda yüzde kaçı, arpada yüzde kaç kar verdiniz ki bu fiyatları açıkladınız? Yani çiftçinin en doğal hakkı değil mi? Siz bunu her zaman açıklamıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Buyurun çiftçiye deyin ki ya biz sizin yüzde elli, yüzde kırk, yüzde otuz kar marjıyla verdik. Hani bu kar da sizi kurtaracak bir kar. O yüzden bunlara kulak asmayın, tepkiler yersiz deyin. Biz de sizin bu açıkladığınız, yaptığınız maliyet hesabı üstüne koyduğunuz kâra diyelim ki evet ya Sayın Bakan haklı ya da Sayın Bakan sizin yaptığınız hesapta şöyle bir yanlışlık var. Neden yanlışlık var? Bakın TÜİK'in sizin verilerinizin gönderdiği ve TÜİK'in açıkladığı tarımsal girdi fiyat endeksi bile yüzde elli artmış.
Doğru.
Bu da Mart ayında, yani böyle şu anda her şeyin fiyatı artmaya devam ediyor. Belki bu yüzde elli beş ya da altmışa çıkacak.
E, enflasyon yüzde yetmiş beş çıktı biliyorsun Gazi, Mayıs ayı enflasyonu.
Burada
O da TÜİK'in verileri.
evet.
ENAG yüzde yüz yirmi falan açıkladı.
Evet. Yani hadi diyelim ki biz gıda tarafındayız. Gıda enflasyonu bile yüzde yetmiş.
yüzde yetmiş evet, gıda enflasyonu da o seviyede.
Yani Yani şimdi olaya böyle baktığın zaman demek ki gerçekten hiçbir veri açısından açıklanan fiyatların e, bir e, tutar tarafı yok. Bakın bu, ben size şunu söyleyeyim. Geçen seneki bu e, makarnalık fiyatı dört yüz on dokuz dolardı. Ekmeklik buğday üç yüz seksen dört dolardı. Arpa üç yüz yirmi altı dolar. Şu an yüz dolar daha aşağısında bir alım fiyatı açıklandı. Yani az bir rakam değil.
Doğru.
Şimdi böyle bir şey olamaz. Yani üçte bir dolar bazında neredeyse fiyatlar aşağı çekilmiş. Yani çiftçi nasıl ayakta kalacak? Böyle ben rica ediyorum Sayın Bakanlar, lütfen siz yaptığınız bir maliyet açıklayın. Ondan sonra da kar marjını biz öğrenelim. Çiftçiyle gerçekten karşı karşıya kalıyor musunuz, kalmıyor musunuz? Ondan sonra görelim.
Çok haklısın bu konuda. Ee, ben de anlayabilmiş değilim. Hani ne kadarlık bir kar. Ee, geçen yıldan bu seneye yüzde on ya da yüzde on bir artış oluyor değil mi? sekiz iki yüz elli işte dokuz iki yüz elli aşağı yukarı o seviyede oluyor.
Evet.
E şimdi sen de söyledin, enflasyon ortada, gıda enflasyonu ortada, TÜİK'in verileri ortada. Her şeyi bir kenara bırak ya, mazot geçen sene yirmi liraya alırken çiftçi bu sene kırk lira kırk beş liradan kullandı hatta Ekim zamanı.
Evet.
Böyle bir ortamda nasıl oluyor da hani bu kadarlık bir artış öngörülmüş? Hesabı nasıl yaptılar bilmiyorum ama şunu merak ediyorum Gazi. Şimdi sen Ankara'yı da iyi bildiğin için belki kulağına bir şeyler, duyumlar gelmiştir. Ee, yarın Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşmesi olacak. Acaba o görüşmede buğday konusu da gündeme gelir mi sence? Var mı kulislere yansıyan bir şey?
Yani ben şöyle söyleyeyim, Özgür Bey e, sonuçta e, halkımızın sorunlarını dile getirme anlamında çok aktif bir siyaset izliyor. Sayın Cumhurbaşkanı misafir ettiğinde sadece buğday, arpayı değil, bence çayı da tekrar gündemine getirecektir.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızın memleketinde bu e, çay fiyatlarına gerçekten çok büyük bir tepki var. E, bu ikisini de gündeme getireceğini düşünüyorum. E, çünkü şu anda hani eğer dünyada en çok çay içen e, ülkeyiz biz. Yani kişi başına üç kilo, hatta üç buçuk kilo da üçe düştü de maalesef öyle bir durumumuz oldu.
Doğru. Evet.
E şimdi ana vatanı buğday e, ülkemiz olduğuna göre bunları korumak adına, ülke çiftçisinin üretimde kalmasını, e, gelecek yıllardaki üretimin artması adına Sayın Cumhurbaşkanı bu fiyatların revize edilmesi ya da desteklerin daha erken ödenmesi, artırılması konusunda e, bir e, ta- söylemi olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Ee, şimdi benim aklıma şu da geliyor Gazi. Sen güzel hatırlattın. Çayda hayal kırıklığı yaşadı üretici. Hatta eylem yaptı Rizeli çiftçiler. E, fiyatı yetersiz buldu. E, buğday, arpa fiyatı çiftçiyi memnun etmedi. Şimdi önümüzdeki süreçte mısır var. E, geçen sene zaten beklentilerin çok altında kalmıştı. E, ne dersin, mısırda nasıl bir tabloyla karşılaşırız? Var mı bir tahminin bu konuda?
Ee, var e, Ta- Taner Bey tahminim. Yani bizi eğer izleye, izleyiciler bilir. Biz hani yaptığımız yayınlarda buğday fiyatının dokuz lira civarında olacağını veya serbest piyasayla olacağını, hatta sonra çay fiyatındaki prim uygulamasını E, buğdayda olacağını e, defalarca söyledik ve bunlar da yaşandı.
Doğru.
E, ben şimdi mısır üreticilerini e, üzecek bir e, gerçeği paylaşmak istiyorum. Mısır'da da bu sene bence bu T M O'nun alım fiyatı altı yüz elli lirayı geçmeyecektir. Hani belki o dönemde dünya piyasasında bir artış olursa altı buçuk civarına kadar yükselir ama altı buçuğu geçeceğini düşünmüyorum. Çünkü arpa ile paralel bir fiyatta gidiyor ve şu anda e, bakanlık suyla ilgili e, yaptığı çalışmalarda biz suyumuzu korumak adına Mısır'da çok su tükettiği için burada fiyatı e, düşük tutup dışarıdan ithal etmeyi daha çok tercih ediyor.
Evet.
E, mısır fiyatları maalesef çok yüksek olmayacak. Yani şimdiden paylaşmak isterim izleyicilerimizle.
Evet. Bu da aslında bir diğer önemli e, tahminindi. Zaten onu da mısır fiyatları açıklandığı zaman mutlaka konuşacağız ama şimdiden e, sevgili Gazi Kutlu tahminini paylaştı. Şunu soracağım Gazi sana. Şimdi e, hep şu konuşuluyor. Efendim işte Maliye Bakanlığı izin vermiyor. Biz işte şunu istiyoruz ama maliye onay vermiyor. Ne dersin bu buğday fiyatı da belirlenirken yine burada Sayın Mehmet Şimşek'in bir dokunuşu olmuş mudur? Veya Sayın Cumhurbaşkanı'nın bundan haberi var mıdır? E, tahminleri ne yönde sence? Ya da var mı bununla ilgili de kulis bilgisi?
Yani e, tabii ekonomide e, daralma yaşadığımız için bazı bütçe kalemlerinde Sayın Bakan da kısıtlamaya gitmiştir e, elbette. Bunu da ilk yap- yapılacak yer, ben her zaman söylüyorum, çiftçi kesimi olmuştu. Sayın Mehmet Şimşek'in böyle bir talebi olsa da olmasa da ilk kısıtlanan herkesin aklına gelen maalesef çiftçi örgüt, e, çiftçi kesimi oluyor. Çünkü çiftçi sahipsiz.
Evet.
Yani sahip çıktığını söyleyenler de sahip çıkmıyor. Yani ben dediğim gibi az önce açıklama yapıyorum, geçiyorum. E, unutuluyor ondan sonra. Çiftçi de dönüyor bakıyor, ulan yani bana sahip çıkan birileri yok, ne yapayım diye. Ben de söylüyorum yani siz e, eylemlere katılın, orada sesinizi duyuran insanlara destek verin ki fiyatlar yükselsin. Siz kendi e, yaranızı iyileştirmezseniz kimse gelip sizin yaranızı iyileştirmek için e, belli bir süreden sonra bırakıyor. Demek ki burada e, çiftçinin e, kendisi de artık bu konuda tepkisini ortaya koymalı. E, şunu söylemek istiyorum. Diyelim ki bunların hepsi doğru. Mehmet Şimşek bütçe kıstı, çiftçinin işte alım fiyatını yüksek tutmayın, bu sene T M O depolarının doldurulması. Bunların hepsini söylediğini doğru kabul. Yani bu ülkenin Tarım Orman Bakanı'nın ilk görevi bu ülkenin gıda güvenliğini, milli güvenliğini sağlamak.
Doğru.
Yani tarım savunma kadar önemlidir diyorsanız bunu sağlamak. Yani soframıza gelen gıdanın güvenliğini, üretimini sağlayacak kişi Tarım Orman Bakanı'dır. Eğer o kişi çıkacak diyecek ki hayır Sayın Mehmet Şimşek, siz kısıtlama yapacaksanız en son yapacağınız yer tarım kesimidir diyecek. Ben çiftçimi korumak zorundayım. Bu ülkemizin seksen beş milyon insanın gıda güvenliğini, her yıl ülkeye gelen altmış milyon turisti, içeride beş milyon sığınmacının gıda ihtiyacını karşılamak zorundayım. Geçtim onu. Yani tarım sektörünü biz ihracatçı ülke diye sürekli açık. İşte otuz milyar dolarları geçtik. Bu her yıl işte altı yedi milyar dolar içeride kalan para var diyoruz. Bu kadar kazandıran bir sektöre sekte vuramayız. İnsan bindiği dalı keser mi?
Evet.
Kesmemeli deyip tepkisini koymalıdır.
Tabii ki.
Ama bunu yapmadığın sürece, çiftçine sahip çıkmadığın sürece o zaman çiftçiyle karşı karşıya kalmaya mahkumsunuz yani.
Çok haklısın.
E, tepkileri de normal karşılamak lazım diyelim. Bakalım ne olacak? E, umarız bir adım atılır ama çayda da e, tepkinin dozu daha fazlaydı ama geri adım atılmadı. E, benzer durum belki buğdayda da olur ya da olmaz. Artık zaman gösterecek diyelim. E, ama bir gerçek var ki fiyatlar düşük kaldı. E, beklentilerin altında diyelim. E, bu sohbeti noktalayalım. Gazi, çok teşekkür ediyorum. Yine önemli bir konuda bizleri fazlasıyla aydınlattın. Emeklerine sağlık diyorum.
Ben çok teşekkür ederim Taner Bey. Ben de size şu, e, şu, şöyle bir katkı vermek istiyorum.
Buyurun.
İnşallah çayda yaptıkları hatayı buğday, arpada yapmasınlar. Fiyatlar sabit kalmasın. E, burada gerçekten ya bugünün yaptığın her işlem gelecekle ilgili bir adımın öncüsü oluyor. Lütfen fiyatları revize edin ya da primleri deyin ki biz bu sene erken ödeyeceğiz deyin. Bir yıla bırakmayalım deyin. Yani e, yarayı iyileştirmek için en hızlı aktiviteleri, kararları alsınlar diyorum. Çiftçilerimize bereketli e, ve kazançlı bir sezon diliyorum ama biraz zor olacak gibi.
Biraz zor olacak gibi, ben de seninle aynı e, fikirdeyim diyelim. Peki, tekrar teşekkürler Gazi. Selamlar olsun Ankara'ya. İyi çalışmalar diliyorum sana.
Çok sağ olun, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, sağ ol. Evet, on haber nokta net tarım yazarı Gazi Kutlu bizimle birlikteydi. Dinlediniz değerli izleyiciler. Ee, ki zaten daha önceki yayınlarımızı da dinleyenler bilir. Sevgili Gazi söylemişti, dokuz bin lira civarı bir fiyat bekliyorum demişti. E, nitekim bir yirmi beş kuruş e, düşük kaldı ama bildi ve e, durumu bize özetledi. Durum işte parlak değil, özellikle buğdayda çiftçi açısından. Şimdi bir araya gideceğiz. E, durumun parlak olmadığı bir sektörde süt üreticisi. Onlar da sıkıntıda, konuşmaya devam edeceğiz ama tabii hem fiyatı konuşacağız, akabinde havalar çok sıcak. Biz çiftliklerde süt verimini nasıl koruyacağız? İşte bu soruya da yanıt arayacağız. Kimle? Davut Karaman'la.